Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir ve evime de hoş geldiniz. Yeni evimize hoş geldiniz. Yeni evimizden kamerayı açtık, şu anda sizinle böyle kısa bir sohbet etmek istiyoruz. Hemen arkasından da size zaten ev turunu çekeceğim. Evi böyle bayağı detaylı bir şekilde size anlatacağım. Ama ondan öncesinde kameranın karşısına geçip birazcık böyle bir şeyler anlatma isteği duyduk açıkçası Polonya'daki ev kiralamayla alakalı. Şimdi birincisi zaten eşim de yanımda. Siz zaten onu tanıyorsunuz artık. Ben onunla da birlikte şu kira mevzusunu biraz konuşmak istiyorum. Şimdi biz de birçok insan gibi bir yıllık kontratlar yapıyoruz evlerimizde. Bir yılın sonunda mutlaka bir artış oluyor ev sahibimiz tarafından. Bu sene de oldu. Ne kadar oldu kiramız?
Şu an yeni kiramız 4500 oldu.
Aynen 4500 oldu ve biz de şunu fark ettik ki merkeze yaklaştıkça evin kalitesi çok düşüyor ve fiyatları da artıyor. Şimdi Polonya'da merkezdeki evler genelde eski oluyor. Kirası fazla oluyor, otopark problemi oluyor.
Otopark problemi.
O yüzden biz de artık dedik ki birazcık merkezden uzaklaşalım. En azından yaşadığımız evin kalitesi artsın. Madem bu parayı vereceğiz, madem artık bunun kaçışı yok yani bu kiralar böyle. O zaman biraz daha en azından kaliteli bir eve çıkalım. Ve bahçesi olan bir ev tercih ettik şu anda. Sen ne söylemek istersin?
Bu kiralarla ilgili olarak çoğu kişinin, Polonya'da yaşayan insanların %80'inin marketten haberinin olmadığını düşünüyorum ben. Hatta biz biraz şehrin dışına çıkarken insanlar tarafından eleştiri demeyelim de böyle bir şey oldu.
Garipsendik yani.
Aynen garipsendik, neden hani biraz şehir dışına gidiyoruz. Şehir dışı demişken bu arada İstanbul'da yaşayanlar ve da İzmir'de yaşayanlar için hiçbir şey ifade etmeyen, yani yaklaşık merkeze 10 kilometre uzaklıktaki bir konuma geldik. Arabayla işte bir 20 dakika falan süren, 15 dakika süren bir mesafe. Tabi burada yaşayan insanlar için bu mesafe biraz fazla. O yüzden biraz garipsendik. Bunun da en büyük sebebinin ben insanların marketten haberinin olmadığına yoruyorum.
Ben de aynı şeyi düşünüyorum.
Çünkü kendileri uzun yıllardır benzeri evlerde yaşayıp aynı kiraları ödemeye devam etmişler. Şanstan dolayı veyahut da ne bileyim evlerindeki hani bazı şeylerin eksik olmasından dolayı kiraları düşük olduğundan çok anlam veremiyorlar ama şu an market gerçekten çok kötü durumda. Otoparkı olmayan eski bir ev, ev sahibi sizinle hiçbir şekilde anlaşmıyor, ev küçük dediğin gibi 4000'in altına kira bulmak imkansız.
Küçük.
Bunun bir parçası olmak istemiyoruz. Bu bizi hani demoralize ediyor. Ben zaten artık hani kendi işime yoğunlaşmaya başladım. Kendi işime kurmaya başladım artık. O yüzden de merkezde çok bir işim kalmıyor. Sen de aynı şekilde hani
Ben artık tek başıma <laughs> gidip geleceğim.
ya sen de artık remote iş bakmaya başlayacaksın yani.
Yani aynen, ben de artık yavaş yavaş uzaktan çalışabileceğim bir iş araştırmayı düşünüyorum. Bakalım, o ayrı bir topik yani, hiç girmeyelim <laughs> bence.
Yani tüm bunları toparladığınızda merkezde durmanın çok da bir anlamı kalmıyor. O yüzden biz de böyle bir karar verdik. Kocaman bir bahçemiz var. Evimizin altında otopark var.
Evet.
Evimizin konumu o şehrin karmaşasından uzak. Müstakil denilebilecek bir sitenin içerisinde. Zemin katta bulunan bir evde yaşıyoruz artık. O yüzden şu an kesinlikle hani mutluyum verdiğim karardan dolayı. Hani bu vermiş olduğumuz karar bizi ilk başta biraz tedirgin etmişti.
Uzaklık noktasında sadece.
Aynen.
Lafını kestim. Biz şu anda merkeze gerçekten çok yakın oturuyoruz. Yani 2 kilometre falan galiba. 2,5 kilometrede merkeze gidiyoruz.
Hı hı.
Ve bazen hani bisikletle, yürüyerek falan gittiğimiz de oluyor. Metroya çok yakın oturuyoruz. Metroya yakın oturmamız demek zaten benim iş yerime 3 metro durağı sadece. Yani toplamda 7 dakikada falan işe varıyordum. Emrullah da aynı şekilde metro ile gidiyordu. Hani gerçekten bizim için çok büyük bir konfordu. Hani bunu inkar edemeyeceğim.
Evet.
Çok büyük bir konfordu. Ama hani o fiyatı verebilecek kadar mıydı? Bence değildi.
Şöyle bir toparlayacak olursak biz hani bu noktada merkezde oturan işte insanlara bir şey demiyoruz veyahut da bize karşı böyle tutumda bulunan insanlara da hiçbir şekilde bir eleştirimiz yok. Bunların tamamı bir tercih meselesi. Sizin tercihinizle alakalı, hayatınızda vazgeçip vazgeçemeyeceğiniz şeylerle alakalı durumlar. Kimisi stüdyo daire 2800-3000 zloty verip hani hayatında bazı konforlardan vazgeçmek istemez. Ama biz bu noktada hani o kirayı vermektense işte kimisi dediğim gibi araç sahibi olmak istemez, toplu taşımayla gitmek ister. Bunlar kişiden kişiye değişecek şeylerdir. Yani biz gezmeyi tercih ediyoruz bu noktada o kirayı vermektense.
Biz biraz konforumuza düşkünüz bu noktada bence.
Aynen öyle. Aynen öyle. Size tavsiye ederiz, tavsiye etmeyiz demiyoruz.
Tabii ki. Tamamen tercih meselesi.
Kesinlikle eksilerini ve artılarını, aynen eksilerini ve artılarını yansıtmaya çalıştık bu noktada.
Standartlarınıza bağlı.
Eğer hani böyle bir şeyiniz varsa işte benim bahçem olsun, benim köpeğim olabilir, işte ben otoparksız bir evde yapamam.
Hı hı.
Hani bunların hepsi bir tercih meselesi. Benim için mesela otopark çok önemli. Yani her türlü insanın hayatının kalitesini arttırdığını düşünüyorum. Bunun gibi birçok şey sayılabilir. Dediğim gibi tamamen sizinle alakalı bir durum. Bu yüzden biz sadece eksilerini ve artılarını anlatmaya çalıştık. Gerisi size kalmış.
Evet, güneş açtı bu arada.
Evet.
Peki şey diyeceğim. Diyorlar ki bir de Polonya'da işte yaz yok ki bahçeyi ne yapacaksınız?
Yani bu biraz abartı bir durum. Biz İskandinav ülkelerinde yaşayamıyoruz.
<laughs> Evet.
Yaklaşık 4,5-5 ay burada yaz görüyoruz yani. İnsanlar burada bahçelerinde bir şeyler yetiştiriyorlar, bahçelerinde vakit geçiriyorlar. Şu an Mart ayındayız, çocuklar bahçede oyun oynuyorlar da hava 12 derece. Havanın illa 30 derece olmasına gerek yok. Zaten 30 derece bahçede yaşayamazsınız. Polonya çok yağış alan bir ülke. O yüzden her taraf her zaman yeşil oluyor. Mart ayından Eylül ayının sonuna kadar, Ekim ayının sonuna kadar yeşil bir görüntü oluyor. Evin ormana yakın olması, evin nehre yakın olması hani bunlar da bizler için pozitif etkiler.
Aynen. Nehre de yakın bu arada ev.
O yüzden zaten şunu görürsünüz. Merkezden uzaklaşın. Merkezin dışında Polonyalılar yaşar, aileler yaşar. Merkezde genelde hep yabancılar yaşar. Bunun da en büyük sebebi yabancılar genelde eğitim, iş yerine yakın olma, gece hayatından kopmama gibi şeyleri vardır.
Aynen.
Bizim bunun gibi bir kaygımız yok. Zaten biz merkeze yakın otururken de merkeze sık gidip gelen insanlar değildik.
Aynen.
O yüzden bizim için daha kapsayıcı özelliği olan bu uzağı tercih ettik. Evle ilgili sorular sormak isterseniz yorum kısmında da paylaşırsınız videonun altında. Biz konuyla ilgili merak ettiğiniz şeyleri paylaşmak isteriz yani sizlerle.
Aynen cevaplamaya çalışırız. Öyle yani çok söyleyecek bir şey yok bence artık bu saatten sonra.
Ben de bu saatten sonra.
Birazcık tercih meselesi. Çok da. <laughs>
<laughs>
Yani artık çok söyleyecek bir şey yok gerçekten. Hani bence anlattık yeterince.
Yani.
Şimdi bunu anlatmak istedim çünkü birazcık insanlara garip geldi. Biz merkeze yakın oturuyorduk ve merkezde ev kiralamak şu an çok zor. Yani girip arıyorsunuz, insanlar size cevap vermiyorlar, emlakçılar çok yüksek ücretler istiyorlar, kiralar zaten inanılmaz uçmuş durumda. Kiraların uçmuş olmasına ve rağmen ve emlakçıların ekstra ücret almasına rağmen siz ev sahibiyle bir türlü iletişime geçemiyorsunuz mesela.
Evet.
Arıyorsunuz, cevap vermiyorlar falan. İnsanlar bunu görüp şey dediler bana ya, neden merkezdeki evini bırakıyorsun ya, hani insanlar ev bulamıyor. Ama dediğim gibi birazcık tercih meselesi. Biz bahçeyi tercih ettik. Biraz daha böyle sessiz ve huzuru tercih ettik diyelim. Biraz da konforumuzu tercih ettik yani.
Kesinlikle.
Öyle şimdi isterseniz ve hazırsanız evi gezelim. Bakalım siz de evi beğenecek misiniz? Bay bay. Evet, şimdi evimizi gezelim. Buyurun. Öncelikle şöyle bir giriş var. İki katlı olduğunu söylemek zorundayım. Yani sadece iki katı var fakat içerisinde yaklaşık 14-15 tane daire var. Buyurun. Yazamadım. Şimdi evin dış kısmını birazcık gördünüz. Çok fazla park alanı yok dışarıda. Soğuk olduğu için de böyle böyle içeri girdik. Şimdi park alanı olmaması bizim için çok bir problem teşkil etmiyor. Çünkü evin bir kapalı otoparkı var aşağıda. Fakat orayı göstermeyeceğim artık. Bildiğiniz otopark, kapalı otopark yani. Şimdi eve doğru geçelim. Şey yapmak isterdim işte, sen zile basacaksın, ben böyle içeriden <laughs> açacağım kapıyı. Hoş geldiniz, hoş geldiniz.
Tamam, yapalım.
Şimdi artık inandırıcı olmaz bence. Bir ses geldi gibi geldi. Buyurun. Buyurun, buyurun. Hoş geldiniz. Şimdi şöyle ışığı açalım. Evet. Şimdi eve girdik. Şöyle bir kapısı var. Kapıdan girdiğimiz anda şöyle bir alanı var. Sonrasında hemen sağ tarafında bir banyo bulunuyor. Banyoyu da şöyle kısaca göstereyim. Çok güzel bir jacuzzi'si var. <laughs> Bizim çok hoşumuza gitti. Tabii birazcık temizlik gerektiriyor. Bayağıdır kullanılmadığı için. Şöyle bir aynamız var. İşte tuvalet ve bulaşık makinesi, ay pardon, <laughs> çamaşır makinesi de burada.
Bulaşık.
Diğer evimizden daha küçük açıkçası banyo ama yeterli olacağını düşünüyoruz. Yani çok da kafayı takmıyoruz. Öyle. Bakalım şuraya bir dolap gibi bir şey almayı planlıyorum. Zaten alırsam falan size de gösteririm. Çünkü bu deterjanları, temizlik malzemelerini koyacak bir alana ihtiyacımız var. Eğer şu iki çekmeceyi ve şurayı makyaj malzemeleri, cilt bakım malzemeleriyle falan doldurursak bu çamaşır makinesi için malzemelere yer kalmayacak maalesef. O yüzden buraya böyle bir alan yapmak istiyorum. Şöyle çıkabiliriz. Şurada en çok sevdiğimiz bir dolap var. Dolapları çok seviyorum evde. Gerçekten çok kullanışlı oluyor. Burada da böyle bir tane var fakat <laughs> Ayrı bir ayakkabılık yok. Şuranın alt kısmı haricinde. O yüzden şu yukarı kısma bir tane daha böyle dolap almak istiyoruz. En azından böyle ayakkabılık yapabileceğimiz veya şuraya ayakkabılık yapıp oraya valizleri koyabileceğimiz falan. O şekilde dekorasyon düşünüyoruz. Bakalım. Şimdi böyle gelince şu odadan başlayabiliriz. Burası bizim yatak odamız. Hemen şöyle göstereyim. Işığı da açabiliriz hatta. Şu kadar, yani benim boyumdan hesap edin, birazcık küçük. Bu odası da aslında bizim diğer evimizden daha küçük. Ama şöyle yatağı şu şekil koymayı düşünüyoruz. Bilmiyorum, bakacağız yine duruma göre. Ama şu şekil koyup zaten şurada bir gardırop var. Gardırop var. Gardırop deyip duruyorum. Gardırop var. İkiye bölünmüş işte, buraya askılık ve şöyle çevirirsek. Burada da böyle katlamalı böyle rafların olduğu, en altta da böyle 3 tane çekmecenin olduğu bir gardırop. Sonra şurada en sevdiğimiz ve hatta bizim yani bu oda için tuttuğumuz ev aslında bu. Çünkü ev bakmamızın bir diğer sebebi de buydu. Emrullah'ın çok fazla evden işi oluyor ve ayrı bir odaya ihtiyacı oldu gerçekten. Ona küçük bir çalışma odası olacak burası. Ev de bu arada yeni boyanmış. Neden buraları böyle mavi yapmışlar bilmiyorum ama farklı bir renk olmuş gerçekten. Beyaz olmasını tercih ederdim ama önemli değil. Burayı böyle güzel bir şekilde dekore edeceğiz ve burayı böyle çok güzel çalışma odası yapacağız. Hatta bizim bir diğer evde bir televizyon ünitesi vardı. Storylerimden falan belki görmüşsünüzdür, beyaz. O aslında bir kitaplık. Biz onu böyle ters çevirip televizyon ünitesi yaptık. O kitaplığı böyle dik bir şekilde gerçekten kitaplık olarak bu alanda kullanmayı düşünüyoruz. Şöyle gelirsek ışığımızı açalım. Işıkla alakalı en sevdiğim kısımlardan bir tanesi, çok fazla ayarı var ışığın. Şey burada mıydı?
<laughs> Yuvarlığa bas.
Heh, tamam. <laughs> Bunu böyle işte loş yapabiliyorsunuz, aydınlatabiliyorsunuz. Hatta şöyle bir kumandası var. Şöyle renklerini ayarlayabileceğiniz. Aynı zamanda bu olay banyoda da var. Banyoda da bu şekilde renklerini ayarlayabiliyorsunuz. Şu anda pembe halde. Şöyle döndüğümüzde biz zaten birazcık eşya getirdik yani yavaş yavaş. Onlara görmezden gelin artık, dağınıklığı. Şimdi şurada bir televizyon ünitesi var dediğim gibi. O yüzden bizim kendi televizyon ünitemizi diğer odaya koymayı düşünüyoruz. Şöyle televizyonu asacağımız için televizyonu ne denir? Monte edeceğiz buraya.
Hı hı.
O yüzden aslında mutluyum çünkü daha modern durduğunu düşünüyorum ben ve daha güvenli oluyor gerçekten. Diğer türlü işte televizyon düşebilir yani herhangi bir hamlenizde, bir çarptığınızda vesaire. O yüzden çok daha güvenli olduğunu düşünüyorum. Onun dışında şöyle bir koltuğumuz var. L koltuğumuz vardı diğer evimizde fakat burada sadece bu koltuk var. O yüzden yanlarına şöyle iki tane ya puf ya da bildiğiniz o koltuk tarzında bir şeyler koymak istiyoruz. Burayı da bu şekilde ayarladık çünkü bir yemek masası sipariş ettik, hatta gelecek.
Geldiğimde de zaten size gösteririm yavaş yavaş. Şöyle bir alana sahip olacak ve sandalyeleri de şu şekilde koyduğumuzda dışarıya açılacak zaten. Dışarıyı birazdan göstereceğim. Şimdi mutfak. Mutfakta hemen zaten salonla birleşik milyonlarca dolap var gördüğünüz üzere. O yüzden biz çok mutluyuz. Yani bize çok iyi geliyor dolap. Çünkü çok fazla valizimiz, ıvır zıvırımız falan var. Büyük anlamda işte vantilatördür. Ve onların ortalıkta durmasını hiç sevmiyorum. O yüzden onları böyle dolaplara sıkıştıracağım. Burası da aynı şekilde mobilyalı bir buzdolabı. Aynı şekilde buzlukta alt kısımda. Geri kalan hepsi dolap gerçekten. Şu kısımla alakalı çok güzel hayallerim var. Kahve köşesi yapmak istiyorum buraya. İşte kahve makinesi bunu buraya koyup üzerine çeşit çeşit kupaları koyup böyle açıkta duran bir kahve köşesi olsun istiyorum. Onun dışında zaten burada mikrodalga var, fırın var. Ben sadece şu kısmı çok sevememiştim. Şu kısım böyle manzaranın olduğu kısmı.
Ben sevdim.
Evet, Emrullah <laughs> sevdi. Ama öyle çok da önemli değil zaten benim için. Gayet mutfağın kullanışlı olması benim için daha önemli. O yüzden şurada zaten 3 tane priz var. Mükemmel ya. 3 tane priz var. Kahve makinesini buraya koymak çok iyi olacak o yüzden. Şimdi evin kendisi bu kadar. Ama evin en güzel kısmına geliyoruz. Şimdi bizim bir önceki evimizde balkonumuz yoktu. Hani böyle bir yere hayal dahi edemiyorduk. Yani balkonumuz dahi yoktu, öyle söyleyeyim. Ama şimdi çok güzel bir bahçemiz var. Şöyle göstereyim. Buyurun. Hava biraz yağmurlu tabii ki ama çok güzel görünüyor gerçekten yine de. Dün daha böyle güneşliydi ama bugün biraz daha böyle yağmurlu. Şimdi yavaş yavaş gelip gösterebilirsin bence büyüklüğünü. Şuraya zaten çok güzel bir bahçe mobilyası falan hayal ediyorum. Sandalye masa tarzında. Şurası şöylece bizim. Yani komple bütün bahçe bizim, bize ait, bize özel ve böyle çitlerle çevrili olduğu için de çok kullanışlı olacak. Yani dışarıya kapalı.
Neylerle çevrili?
He?
Neylerle çevrili?
Çitlerle. Çit mı dedim? Çitlerle çevrili. TDK mısın ya başıma? Şimdi bir de şöyle yan tarafta komşumuzun bahçesi var. Burada da şuraya şöyle bir ağaç yapmayı düşünüyoruz. Hatta biraz yaklaşırsan göstereyim. Burada ağaçlar var ve bu ağaçlar asma, pardon, ve üzüm.
Asma.
Yani şurada zaten üzümleri görüyoruz, böyle kurumuşlar. Tekrardan yazın çok güzel olacağını düşünüyorum. Burada üzüm bile yeriz yani. Bahçeyle alakalı çok fazla planımız var, çok fazla hayalimiz var. Yavaş yavaş gerçekleştirmeye çalışacağız. Öyle şöyle evi öyle uzaktan da gösterebilir misin? Şöyle yukarısı da görecek şekilde. Şimdi Bu evin böyle alt kısmı bizim, üst kısmında başkası oturuyor. Dediğim gibi yani 14-15 daireli bir bina aslında burası. Sadece yayılmış, yüksekliği değil, işte kenarlara doğru geniş bir şekilde yayılmış, öyle söyleyeyim. Böyle şurada bir lambamız var. Ve artık hava soğuyor. Hemen içeri girelim. Çok teşekkür ederim eğer buraya kadar izlediyseniz. Evle alakalı hem size çok fazla bilgi vermeye çalıştık hem de kendi evimizi gösterdik. Umarım beğenmişsinizdir. Bir sonraki video için takipte kalmayı unutmayın. Çıktığımız evin videosu da yakında gelecek. O zaman da izlemiş olursunuz. Kendinize çok iyi bakın. Kanala abone olmayı unutmayın. Bay bay.